İyi günler, ben Özden Ekmekci. Bugün yine sizlerle beraberim ve bundan çok çok mutluyum. Ve bugünkü konumuz deva ve heba. Deva, şifa anlamında da kullanılır. Deva bir soruna, bir hastalığa veya bir maraza çözüm getiren olgudur. Bu bir ilaç olur, bir ilgi olur, bir iç dinginliği olur. Deva bulan kişi sorunlarından arınır, tekrar fiziksel ve ruhsal sağlığa geri döner. Deva bulmak için önce sorunu çözmek gerekir. Sorunu çözmek için de sorunun kaynağını bulmak gerekir. Sorunun kaynağına gidilince ne tür bir devaya ihtiyaç olduğu ortaya çıkar. Allah'ım hepimizin sorunlarını bulma yetimizi artırsın ve bu yoldaki çabalarımız da heba olmasın diyoruz. Ve bunun için bakalım neler yapmamız gerekiyor. İnsanlar genellikle duygusal davrandığı zaman ve bir dünyevi hırsa büründüğü zaman elindeki değerleri ne yazık ki heba etme eğilimine girer ve şuursuz olarak elindeki kaynakları tüketir. İşte o tüketim sonucu düştüğü durumdan kendini kurtarmak zaman alır. Zira tekrar eski düzene dönmek zordur. Ayrıca bu olumsuz duruma düşmenin getirdiği ruhsal çöküntüden kurtulmak da zordur. Ruhsal çöküntü kişinin fiziksel gücünü ve beyinsel gücünü zayıflatır. Bunun sonucu da kişi başarı etme yolundaki çabalarını heba etmiş olur. İşte bu negatif durumdan sıyrılmak için en doğru devayı bulmak gerek. Bunun en iyi yolu kişinin içinde bulunduğu durumun iyi bir analizi ve bu gözlemlediği durumların hangilerinin geçmişteki yanlışların sonucu olarak ortaya çıkmış olabileceğinin farkına varmasıyla ortaya çıkar. Kişi o farkındalığa erince davasını kendi üretir <clears throat> veya o devaya doğru yönelir ve çok kısa zamanda tüm sağlığına kavuşur ve başarı elde etme yolunda çok olumlu adımlar atmaya başlar ve en kısa zamanda da başarıya ulaşır. Önemli olan o farkındalığa erişmek ve o yolda yürüyerek devayı bulmaktır. Farkındalığa erişemeyenin çabaları hep heba olur ve kendini hiçbir zaman iyileştiremez. Onun için tekrarlıyorum. Allah'ım hepimize farkındalıklarımızı devaya dönüştürecek yetiler versin. Ve bu yazıyı 2 Mart 2007'de almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.